Alır almaz pişman olursun. Hiç bulaşma dahi.
Ben çok gülüyordum da bakıp bakıp Ferdi abiye. Şöyle bir
Efe. Efe. Ayvalık'tan Sakarya'ya, Efe Bey'e sevgiler saygılar gönderiyoruz. Sağ ol.
Hiçbir şey yaramayan şeylerinden alacağız şimdi.
Yani
Söyle bakalım.
Ne kadar fiyatı?
Bir şey mi diyorsun?
60 lira. En güzel cümleyi kurduk yani.
He, Ayvalık çarşıda dolaşıyoruz. O Ferdi abiyi gördük de şimdi ondan bir şeyler alacağız.
Daha ne diyelim?
Tamam.
En güzel cümleyi gönderdik. Daha ne gönderelim? Değil mi?
Yani.
10 lira yok işte, öyle verdim. Sen üstüne ekle.
Ben hallederim şimdi.
Ha, siz de üstüne ekleyin. Tamam. 20 lira verin bana yeter.
20 TL ver. Yok yok, geç.
Ben son kavgamızdan söz etmem. Gelirsen aşkı sana zehir etmem.